İzleyen herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Bethy ve bu kanalda M B T I ya da on altı kişilik tip teorisi ile ilgili öğrendiğim şeyleri sizlere anlatıyorum. Ee, çok mutluyum bugün çünkü kanal bin abone oldu. Yani bin abone olduk, inanamıyorum. Aslında inanabiliyorum ama bu kadar kısa süre içinde olmasına inanamıyor olabilirim. Şey yani T T videosuna baktım az önce, orada beş yüz abone için teşekkür etmişim. Yani iki haftada beş yüzden fazla abone daha gelmiş ve çok mutluyum. Daha fazla insan videolarımı izleyip kendini keşfedebiliyorsa ne güzel ne mutlu bana. Umarım birlikte daha güzel şeylere vesile olabiliriz. Hemen videoya başlamadan önce hatırlatmamı yapayım. Bu videoda yine fonksiyonlarla ilgili konuşacağım için eğer fonksiyonları bilmiyorsanız bir önceki videolarımdan izleyip sonra tekrar buraya dönebilirsiniz. Bu videoda ne yapacağız? Bu videoda başlıktan da gördüğünüz gibi loop ve grip. <laughs> Loop ve grip ne? Şöyle genel olarak sağlıksız bir tip nasıl olur? Hani ben bir önceki videolarımda hep diyordum ya, işte sağlıksız E N T J şöyle yapar, sağlıksız I N F P sürekli ağlar falan, bu tarz şeyler kullanıyordum. O sağlıksız tam olarak ne demek? Bu videoda dilim döndüğünce anlatmaya çalışacağım. Aslında bunu bilmek önemli çünkü ya mesela ben fonksiyonları çoğu kez normal şekilde anlattım. Yani mesela bir F'yi anlatırken çok fazla olumsuz özelliklerinden bahsetmemeye çalıştım. Çünkü bu biraz etiket yapıştırmak gibi oluyor. İşte F sen manipülatifsin, T sen kontrol manyağısın, işte F sen ağlaksın gibi şeyler hiç hoşuma gitmiyor. Bunu zaten son videomda anlamışsınızdır. Bu tarz olumsuz etiketlerden bahsetmek böyle bir videoda daha uygun olur diye düşündüm. Çünkü dediğim gibi bu davranışlar işte bir E N T J'nin manipülatif olması ya da işte bir I N F J'nin her şeyi kafasında büyütmesi, bir I N T J'nin böyle kendini paranoyak gibi hissetmesi falan. Bunların hepsi sağlıksız durumlarla ilgili ve bu video tam da yeri diye düşünüyorum. Bütün tiplerin sağlıksız durumlarını böyle tek tek detaylı bir şekilde anlatamayacağım. Çünkü o zaman video çok uzun olur. Muhtemelen şöyle yaparım. Yani bütün kişilik tiplerini detaylı bir şekilde anlattığım bir video olursa bütün tiplerin hem sağlıklı hem sağlıksız durumlarından bahsederim. O zaman ya mesela bir I N T J'seniz işte açarsınız I N T J videosunu, orada I N T J'nin loop'u nasıl oluyor ondan da bahsederim. Hani bütün yönleriyle anlattığım uzun detaylı bir video olur. Bunu ne zaman yaparım ya da ne sıklıkla yaparım bilmiyorum çünkü benim için çok zor. Yani çok uzun bir video olacağı için ama o tarz videolarda detay veririm loop ve griplerle ilgili. Şimdi genel olarak bakacağız neymiş diye. O zaman başlayalım. Şimdi sağlıksıza geçmeden önce bir sağlıklı bir tip nasıl olur? Genel olarak ondan bahsetmek istiyorum. Şimdi siz eğer sağlıklı bir tipseniz zaten birinci fonksiyon biraz arkada çalışıyor gibi bir şey. Onun için çok fazla bir şey yapmanıza gerek yok. O çalışıyor. Mutlu olmanız için ikinci fonksiyonu kullanmanız gerekiyor. Çünkü M B T I'nin kuralı bu. Yani fonksiyon dizilimlerinin kuralı bu. İkinci fonksiyonumuzu kullandığımızda mutlu oluruz. Üçüncü fonksiyonu da bir ve ikiyi destekler şekilde kullanmamız gerekiyor. Yani üçüncü fonksiyonu kullanma şeklimiz tamamen yerinde olmalı. Yani mesela bir N F P'nin üçüncü fonksiyonu dışa dönük düşünme ya. Çok fazla işle meşgul olduğunda böyle e, mesela duygularını önemsemeden bir karar aldığında, yani ikinci fonksiyonunu rahatsız edecek, içe dönük hissetmeyi rahatsız edecek bir karar aldığında bir N F P strese girer. Bunun sebebi nedir? Üçüncü fonksiyonu ikiden daha fazla kullanması gibi. Yani sanki N F P'nin fonksiyon sıralaması N, T, F, C gibi oluyormuş gibi. İşte bu sağlıksız bir durumdur. Çünkü normalde kullanması gerektiği gibi kullanmıyor E N F P. İkinci fonksiyonunu görmezden geliyor. Ne yapması gerekir? Önce hani o N ile bilgi topluyor ya. Topladığı bilgileri F ile süzgeçten geçiriyor. İşte bu doğru, bu yanlış, bunu yapınca güzel hissediyorum, bunu yapınca kötü hissediyorum şeklinde bir etik değerlendirme yaptıktan sonra onun için onu en iyi hissettirecek ve en doğru olan şeyi bulup sonra T ile hareketi geçmesi lazım. Yani o işi yapmadan önce karar vermesi gereken fonksiyon T değil, F. Ama bu kararı F yerine T ile aldığı için bu onu rahatsız hissettiriyor, strese sokuyor. Bu bir örnek. Yani ikiyi üçten daha fazla kullanmalıyız. Bir tipin sağlıklı hali budur. Dördüncü fonksiyonumuz da bir, iki ve üçü destekler şekilde çalışıyor. Biz çoğu zaman, yani eğer sağlıklıysak onun varlığını çok hissetmiyoruz. Çünkü hele de işte on beş yirmi yaş arasındaysak dördüncü fonksiyon en son sırada olduğu için varlığını biraz daha ilerleyen yaşlarda gösteriyor. İlerleyen yaşlarda bu dördüncü fonksiyonu oturtmuş birinin sağlıksız olması da şu şekilde oluyor. Dördüncü fonksiyonu baskın kullanmak. Yani sanki dördüncü fonksiyonu birinci fonksiyonuymuş gibi kullanıyor. Mesela yine N F P'den örnek verelim. Dördüncü fonksiyonu C. Normalde bir N F P rutin, düzen, işte çok fazla kural sevmez. Hatta detayları falan hiç sevmez. Yani bir I N F P başarısız olacaksa muhtemelen bunun sebebi ya sevmediği bir şey yapıyordur ya da detaylara bakmıyordur. Çünkü gerçekten prosedür, detay, N F P'ler bu şeylerden nefret ediyor. İşte bir N F P'nin I S T J gibi davrandığını düşünün. İlk sırada C var I S T J'nin. Dördüncü fonksiyonu birinci fonksiyonuymuş gibi kullanıyor ve bu onun sağlıksız olmasına sebep oluyor. İşte bu tarz durumlar bizim fonksiyonlarımızı düzgün kullanmadığımız durumlar bizim sağlıksız durumlarımız oluyor. Ve bunların isimleri var. İşte loop ve grip deniyor bunlara da. Aslında şu an anlattım size loop ve grip'in ne olduğunu. Şimdi biraz daha kendi hayatımdan ve biraz da kurgulardan örnek vererek açıklamaya çalışacağım. Önce loop'tan başlayalım. Loop Türkçe kelime anlamıyla döngü anlamına geliyor. Az önce aslında bahsettim. Üçüncü fonksiyonu çok kullanmak ama tek başına üçüncü fonksiyonu kullanmak değil. Bir ve üçüncü fonksiyon arasında döngüye girmek gibi düşün. Yani siz normalde ikinci fonksiyonunuzla mutlu oluyorsunuz ya, ikiyi atlıyorsunuz, bir ve üçü baskın kullanıyorsunuz ve bu sizin bir döngüye girmenize sebep oluyor. Ne zaman ortaya çıkıyor bu durum? Stresli olduğumuz, üzgün olduğumuz, mutsuz olduğumuz, yani negatif bir ruh halinde olduğumuz herhangi bir an ortaya çıkabilir ve ne kadar süreceği de belirsizdir. Bir hafta sürebilir, üç gün sürebilir, bir sene sürebilir. Tamamen size bağlı. Yani bu kişilik tipi bulma durumunu çok etkiliyor. Mesela siz eğer döngüdeyseniz, loop'taysanız bu sizin kişilik tipinizi bulmanızı zorlaştırıyor. Çünkü siz sağlıksız bir durumdasınız ve belki bunun farkında değilsiniz. Üçüncü fonksiyonunuzu normalde doğal halinizde, yani sağlıklı halinizde kullanmıyorken sağlıksız olduğunuz için çok kullanıyorsunuz ve sanıyorsunuz ki o birinci veya ikinci sırada. Oysa ki öyle değil. Aslında o üçüncü sırada e, siz onu çok kullanıyorsunuz. Evet, ama bu sizin normal sağlıklı haliniz değil. O yüzden bunu bir veya ikinci fonksiyon gibi düşünüyorsunuz ve tipinizi yanlış buluyorsunuz. Yani bunu yapan birçok insanla karşılaşmıştım. Ama Sağlıksız halinizi bilmenin şöyle bir avantajı da var. Aslında tipinizi bulmanıza yardımcı oluyor. Mesela ben işte I N T P miyim, E N T P miyim ya da E N F P miyim, I N F P miyim diye soranlara hep diyorum ki üçüncü fonksiyonunuza bakın. Instagram'dan veya Twitter'dan geliyordu bu sorular. üçe bakın çünkü neden? Hani diyoruz ki acaba N mi ilk başta, T mi ikinci sırada, işte yoksa tam tersi mi falan, kafamız karışıyor ama bizi ne strese sokuyor ya da stresliyken ne yapıyoruz? Eğer bunları bulursak aslında üçüncü fonksiyonumuzun ne olduğunu da bulmuş oluyoruz ve bu tipimizi bulmamıza çok fazla katkı sağlıyor. Ya mesela benim I S F P ve I S T P arkadaşlarım çok fazla geleceği düşününce paranoyak oluyorlar. Yani çok fazla sevmiyorlar böyle geleceği düşünelim, plan yapalım. Çünkü gelecek onlara her zaman bir belirsizlik gibi geliyor ve çok fazla düşündükleri zaman strese sokuyorlar. Bunun sebebi ne? Üçüncü sırada içe dönük önsezi olması ya da strese girdiğinde geleceği düşünüyor. Bu da olabiliyor. Mesela bir arkadaşım bayağı kendini kötü hissediyordu. Hani sordum neden böylesin, neyin var? E bana direkt gelecekle ilgili endişelerini anlatmaya başladı. Mesela bu şeyi gözlemlememe sebep olmuştu. Bir de I S T P'ler ilk sırada T kullanıyor ya, hani analiz ediyorlar her şeyi. İşte T ve N'yi birlikte kullanmak şey gibi, geleceği analiz etmek. Ve bu analiz durumu da I S T P'yi strese sokuyor ve bir döngüye girmesine sebep oluyor. Mesela bu bir T N döngüsü. İlk örneğimi bu şekilde vermiş oldum. Döngüden çıkmanın yolu da şudur. İkinci fonksiyonunuzu kullanmak. Neden? Çünkü ikiyi kullandığımızda mutlu oluyoruz. Ya bunu M B T I'den de bağımsız düşünebilirsiniz. Yani sizi mutlu eden şey neyse onu yaptığınızda zaten mutlu olursunuz. Ve bunun karşılığı M B T I'de ikinci fonksiyonu kullanmak. Mesela bu arkadaşım birkaç gün sonra şeye gitti. Bir akrabasına kalmaya gitti, gezmeye, böyle köy gibi sakin bir yere gitti ve çok huzurlu hissettiğini söylemişti. Neden? Ben bunu şöyle yorumladım. Hani S kullanmak. Çünkü S'ler anda yaşamayı seviyor. Gezmeyi, tozmayı seviyor. Arkadaşım da mesela S kullandığında mutlu olmuştu. Tabii bu çok basit bir örnek. Yani gezip tozunca mutlu olacaksınız diye bir şey yok. İkinci sırada S varsa. Hani belki de gerçekten çok kötü bir durumdasınız ve döngüden çıkmanız çok uzun sürecek ama arkadaşım için kısa sürmüştü. Bir de az önce dedim ya, bu loop tipinizi bulmak için çok faydalı oluyor diye. Mesela benim N F P olduğumdan artık şüphe etmememin sebebi bu loop'u yaşamış olmam. Hani dedim ki ben bunu yaşadıysam başka bir tip olmama imkan yok. Çünkü bir de ben bu loop'u yaşadığım zaman loop denen şeyi bilmiyordum. Yani hatta N F P olduğumu falan da daha yeni yeni böyle tipleri falan öğreniyordum. Ki tipimi falan yeni analiz ediyordum, öğreniyordum falan. İşte birkaç ay geçti, bir baktım işte loop tanımını okuyorum. Aa dedim, benim yaşadığım şeyin ismi loop'muş. Onu da anlatayım ne yaşadığımı. İşte ben bir tercih dönemindeydim. Üniversite için tercih yapacağım. Ee, sanırım bir N baskın birisi için tercih yapmak çok zor. Çünkü N'lerin işte N T P, N F P, I N T P'lerde de bunu görüyorum. Çok fazla hobisi olduğu için hangi alanda uzmanlaşmak istediğini bir türlü seçemiyor. İşte ben de böyle bir dönemdeydim ve sürekli düşünüyordum. E, bir yandan da Türkiye'de yaşıyoruz. Hani her bölüm çok garantili değil. Hatta tıp okumuyorsanız çoğu bölümün garantisi yok. Ve ben bir sosyal bilimciyim. Yani sosyal bilimlere çok ilgim var. Neyse Aslında kafamda çok seçenek vardı. Şimdi bu çok seçeneğin her birini değerlendirmek istiyorum. Tamam mı? İşte diyorum psikolojiyi de değerlendireyim, uluslararası ilişkileri de, sosyolojiyi de, hani seçemiyorum bir türlü. Kafamda birçok ihtimal var. Bakın bu ne? Şu an ne kullanıyorum? Bir yandan çevremden de işte tavsiyeler geliyor. Bak işte şunu oku, bu çok mantıklı. Bunda para var. İşte eğer şuradan mezun olursan para kazanamazsın vesaire vesaire. Bir yandan da kendimi mantıklı bir karar vermeye zorluyorum bu baskılardan dolayı. Ama o mantıklı karar verirsem eğer sevdiğim bölümleri okuyamayacağım. Ve bu sürekli bunu düşünmek, her gün artık bunu düşünür hale gelmiştim. Sevdiğim şeyi mi yapsam, riske mi atsam kendimi, yoksa tavsiyeleri dinlesem, daha çok maddi geliri olan bölümümü seçsem, sürekli bunları düşünmek beni döngüye sokmuş, fark etmemişim. İşte buna mesela N F P'nin N T döngüsü deniyor. N F P sürekli topladığı mantıklı şeyleri değerlendirip ona göre karar vermek istiyor. F'sini görmezden gelerek, yani sevdiği şeyi görmezden gelerek ve işte bu bir döngüdür. Bakın döngü, sürekli düşünüyorum işte onu seçeyim, onu seviyorum ama onu seversem para kazanamayacağım, onu seçsem ama onu da sevmiyorum, ne yapacağım falan. Bu bir döngü. Döngü için şöyle bir tanım okumuştum loop için. Sürekli eylemsizlik diyor. Çok haklı. Çünkü mesela ben sürekli düşünüyorum, düşünüyorum ama hiçbir karar vermiyorum. Yani sıkışıp kalmış gibiyim bir ve üçüncü fonksiyonum arasında böyle. İkiyi zaten tamamen görmezden geliyorum. Yani bir ara hani sevdiğim şeyi az kalsın seçmeyecektim. Yani gerçekten korkunç bir dönemdi. İşte bu sürekli eylemsizlikten çıkmanın, eyleme geçmenin yolu ikinci fonksiyonu kullanmak. Çok şükür e, nihayetinde aklım başıma geldi. Dedim ki hani tamam, bunu seviyorum. Zaten Türkiye'de okuduğum için çoğu bölümün garantisi yok. Bari garantisi olmayan bölümler arasından en sevdiğimi okuyayım deyip sevdiğim bölümü seçmiştim ve çok şükür şu an mutluyum. Mezun olunca mutlu olur muyum bilmiyorum. <laughs> Ama o an ikinci fonksiyonumu kullanıp döngüden çıktığım için bayağı mutlu olmuştum, rahatlamıştım. Bu mesela benim kendimden bir örnek ve bunu yaşadığımdan beri N F P olduğumdan hiç şüphem yok. Çünkü okudum loop durumunu ve dedim ki aa bu benim yaşadığım şey, yani aynısını yaşamışım. E, siz de düşünebilirsiniz hayatınızda böyle stresli, eyleme geçemediğiniz, eyleme geçmekte zorlandığınız anlar var mı diye. Muhtemelen o anlar sizin döngüde olduğunuz, loop'ta olduğunuz anlardır. Bir de I N F J arkadaşımdan örnek vereyim. Şimdi zaten I N F J'lerde şöyle bir durum var. I N F J'ler hayır demekte falan çok zorlanıyor. İnsanlara yardım etmeyi falan sevdikleri için bir iş verildiğinde onu en mükemmel şekilde yapmak istiyorlar. E bu da yetmezmiş gibi o işin üstüne bir sürü iş daha alıyorlar ve bu onların strese girmesine sebep oluyor. Arkadaşımın bu işler arasında bir de münazara işi vardı. Yani böyle münazara kulüplerine falan giriyordu ve çok sık münazara yapıyordu. Yani çok fazla T kullanıyordu. T eşittir münazara bence bu arada. Hani sürekli argüman üretiyorsun. Bir sürü argümanın var. Onları konuşuyorsun. Argüman öğreniyorsun falan. Tamamen T. E, arkadaşım başta hani hoşuna gitmişti. Çünkü şöyle bir şey olduğunu düşünüyorum ben. Üçüncü fonksiyonumuz zayıf olduğu için biz ona odaklanmak istiyoruz. Yani kendimizi zayıf gördüğümüz noktada geliştirmek istiyoruz. Mesela I N F J'ler için kendilerini zayıf gördükleri nokta T Ve bu alanda kendilerini geliştirmek isteyebilirler. Arkadaşım da bunu münazara kulübünde münazara yaparak geliştirmeye çalıştı kendince. Tabii bunu kendisi söylemedi, işte ben T geliştireceğim falan değil. Bunu biz sonradan fark ettik. Hani böyle bir şey olabileceğini. Bu bir teori sadece. Yani olabilir, olmayabilir. Neyse başta mutluydu. Hani işte münazara yapıyor, eğleniyor falan ama çok sık yaptığında çok huzursuz olduğunu fark etti. Hani bu kadar e, mesela I N F C'ler normalde insanlarla etkileşime geçmeyi sever, tamam mı? Ama duygusal anlamda hani onlarla konuşacak, onlarla duygularını paylaşacak, anlayacak, onları tavsiye verecek, tavsiye alacak falan. Hani böyle otur karşıma seninle münazara yapayım şeklinde bir etkileşim değil. İşte arkadaşım bunu çok yaptığında çok T kullanmış oldu ve bu onu strese soktu mesela. Bunu nasıl çözdük? Tabii ki münazara kulübünden onu çıkararak. <laughs> Tabii böyle çekip almadık da hani biraz ara ver falan dedim ben ona. Çünkü fark etmiyordu hani kendini bu kadar yorduğunu. Sonra mesela ara verdi ve şu an gayet iyi çok şükür. Bu bir örnek I N F C'ler için. Başka E N T P arkadaşımdan bir örnek yazdım. Ne kadar çok arkadaşım var benim ya. Şu an <laughs> rahatsız oldum çok arkadaşım olmasından. <laughs> Şaka bu arada, bunu izleyen arkadaşlarım, sizi seviyorum. Şimdi E N T P arkadaşım da onların N F loop'u var. Yani dışa dönük ön sezi ve dışa dönük hissetmeyi böyle birlikte kullanmak. Bu arkadaşım şey demişti bana. Şimdi zaten stresli bir dönemde, stresli bir dönemde olması zaten loop'a girmesini tetikliyor. Şeye üzülmüş, işte yaptığı esprilere gülünmüyormuş falan. Şimdi zaten E N T P'ler e, çevrelerindeki insanlardan etkileniyor, tamam mı? Hani E N T P'ler böyle bencil, kendini düşünen, zaten öyle tasvir edilmiyor da. Hani biraz duygusuz gibi görüyoruz. Aslında çevrelerindeki insanların duygularından çok etkileniyorlar. Çünkü F kullanıyorlar üçüncü sırada. Ama işte bu çok etkilenme durumu onları strese sokuyor. Mesela çevresinde hiç mutlu insan göremediğinden bahsetmiş ve onları güldüremediğinden de üzülüyor. Hani güldürmek istiyor, çabalıyor, ne kullanıyor ama bunu yapamadığında o F ile birlikte etkileniyor ve kötü hissediyor kendini. Ve bütün bunlar mesela onun kendini yeterli görmemesine sebep oluyormuş. Bu da E N T P için bir loop örneği. Loop'tan nasıl çıkacak? T kullanarak çıkacak. Aslında şu an yoğun bir, meşgul bir dönemde olmasa T kullanabilir ama kullanamıyor. Çünkü başka uğraşları olmak zorunda bu dönemde. Ne bileyim, bir bulmaca çözmek, bir satranç oynamak, ne olabilir? T aktivitesi, sevdiği bir konuyu böyle deli gibi araştırmak falan. Bunları yapsa aslında mutlu olacak ya da tartışabilse birileriyle, şöyle bir münazara <laughs> yapabilse falan ama yapamıyor. O zaman insanlara odaklanmaya başlıyor. Çevresindeki insanların duygusal durumuna odaklanmaya çalışıyor ve bu onu strese sokuyor mesela. Başka I N T C'ler için bir örnek verebilirim. Şimdi bu I N T C'lerin de N F loop'u var. Yani içe dönük ön sezi ve içe dönük hissetme. Şöyle oluyor bu da. Normalde I N T C'ler çalışmayı çok sever. Kendilerini çalıştıkları zaman mutlu hissederler. Hatta hani bir günleri verimsiz geçse I N T C'ler vicdan azabı çekiyor. İşte bugün ortaya bir şey koyamadım, bugün kitap okuyamadım. Yani her gün yapıp o gün yapmadığın ne varsa onu strese sokar. Ve stresli bir durumda mesela şey yapabilir. Böyle hem geleceği düşünüp niden dolayı hem de oturup üzülmek. Fi. Yani böyle şey gibi. Hani geleceği düşünüyor, üzülüyor. Üzülmemek için ne yapması gerektiğini biliyor aslında. Ders çalışması lazım ya da bir şey üretmesi lazım. O Gelecekteki kötü ihtimallerden korumak için kendisini T kullanması, çalışması gerekiyor. Bunu biliyor ama işte o N ve F arasında sıkışıp kalıyor. Yani oturup hiçbir şey yapamıyor. Mesela bu da bir N F döngüsü olarak verilebilir. Mesela bir I N F P için nasıl olur düşünelim. I N F P ne kullanıyor? F, N, C, T. İşte sadece F ve C kullandığında, yani C ile böyle geçmişe odaklanıp geçmişte yaptığı kötü şeylerden dolayı üzülüp ay bunu da yapamadım, bunu da beceremedim, bunda da başarısız oldum falan deyip böyle kendini strese sokup üzülürse mesela bu I N F P için F C döngüsü demek. Yani aslında bunun formülü çok basit. Yani özellikle bir I N F P için ya da I N T P için de aynı. İkinci fonksiyonları ne? Çok eğlenceli bir fonksiyon. Hani böyle kalkıp yeni hobiler bulmaları lazım. Yeni şeyler keşfetmeleri lazım. Ne bileyim kendilerini böyle fikirlerle falan doldurmaları lazım. Yeni bir şeyler öğrenmeleri lazım. Bu I N F P ve I N T P'leri çok mutlu ediyor mesela. Bunun benzerini I N T P'de okumuştum sanırım. Şey diyordu mesela, normalde İngilizcesi çok iyiymiş ama bir kere sınavdan düşük not almış. Sonra şüphelenmeye başlamış. Acaba benim İngilizcem iyi değil mi diye. Sonra bu hatta onun kariyer hedeflerini bile etkilemiş. Yani böyle İngilizcem iyi değil diye düşünüp hani İngilizce ile ilgili hayallerini falan iptal etmiş. Gerçi bunun gölge fonksiyonlarla da ilgisi olabilir. Çünkü I N T P'nin ilk gölge fonksiyonu niye olduğu için içe dönük ön sezi şeyi okumuştum. I N T P'ler strese girdiği zaman gelecekle ilgili kararlarını birden iptal edebiliyorlarmış bu gölge fonksiyonun etkisiyle. Daha gölge fonksiyonu anlatmadım ama işte bu dördüncü fonksiyondan sonraki beş, altı, yedi, sekizinci fonksiyonlarımız diye özetleyebilirim. Onu da sonraki başka bir videoda anlatırım. Sanırım loop bu kadar yeterli. Yani çok basit bir formülü var. bir ve üçü çok kullanıyorsunuz. İkisi arasında döngüye giriyorsunuz ve kurtulmak için de ikinci fonksiyonunuzu kullanmanız lazım ki mutlu olasınız. O zaman şimdi griplerden bahsedeceğim. Grip de şu, başta anlatmıştım. Normalde kullanmadığınız dördüncü fonksiyonunuzu aşırı kullanmak. Sanki birinci fonksiyonunuzmuş gibi ona yüklenmek sizi strese sokuyor, sizi rahatsız ediyor. E, gribe girmek budur. Dördüncü fonksiyonunuzu çok fazla kullanmak. Açıkçası gribe girecek yaşta mıyız bilmiyorum. Ben hiç grip görmedim kendimde. Çünkü hani C'yi bile hissedemiyorum hayatımda. Hani C'yi nerede kullanıyorum, ne işe yarıyor hiç bilmiyorum gerçekten. Sanırım griple ilgili şunu okudum. Biraz daha ilerleyen yaşlarda e, bizi etkiliyormuş. O yüzden belki şu an anlattıklarım size yakın gelmeyecek. Tipinizle uygun olsa bile belki Allah korusun ilerleyen yaşlarda strese girdiğinizde falan ortaya çıkacak. Umarım hiç çıkmaz. Umarım gripin ne olduğunu hiç öğrenmezsiniz. Çünkü gördüğüm kadarıyla korkunç bir şey. Sizi olmadığınız bir kişi haline getiriyor. Zaten hani düşünsenize, yani bir N F P var aşırı kuralcı ya da aynı şekilde bir N T P var aşırı rutin seviyor, aşırı sistematik falan ya da işte bir E N T J var çok duygusal, işte bütün kararlarını duygularıyla veriyor ve sürekli ağlıyor çok mutsuz olduğu için. Aynı şekilde E S T J ya da bir I N T J veya I N F J işte sürekli kendini partiye, alışverişe, yeme içmeye vermiş falan. Hani sizi olmadığınız kişilik tipinizin tanımında yazmayan bir şeye çeviriyor bu grip durumu. Ve zaten şey diyordu, hani gribe girdiyseniz eğer kendinizi tanımamaya başlarsınız. Hani ben kimim gibi bir arayışa girersiniz. Çünkü normalde olduğunuzdan aşırı farklı davrandığınız için. Hani loop biraz daha şey geliyor bana, normal, hani çıkılır. Çünkü zaten üçüncü fonksiyon, hani ara sıra hissediyoruz üçü. Hani geçici bir süreliğine bizi strese sokacak şekilde belirgin bir hale geliyor. Ama grip hani hiç hayatımızda etkisini görmediğimiz, Görmek de çok istemeyeceğimiz bir fonksiyonun bizi dönüştürmesi gibi bir şey. Neyse, <laughs> çok korkunç bir şey gibi anlattım gribi. Umarım hiçbirimizin başına gelmez. Şimdi örneklerle anlatmaya çalışayım. Grip dediğim gibi hiç tecrübe etmediğim için izlediğim videolardan örnek vereceğim. Bu arada bu videoları şeyden izledim. Sara M B T I diye bir kanal var. Sara M B T I. O kadın çok güzel videolar çekiyor M B T I üzerine. Bir playlisti var. İşte tipler gripe girince nasıl olur? Onun videolarını izledim. Birkaç tane örnek aldım. Linkini aşağıya bırakırım. Eğer izlemek isterseniz o playlistin hepsini izlersiniz. Normal bir E N T J var. Bir çalışanıyla konuşuyor. T kullanıyor işte. Ona yapacağı şeyleri söylüyor falan. Ama bu kadın F grip'e girmiş. Yani son sıradaki F fonksiyonunu içe dönük hissetmeyi çok baskın kullanıyor. İşte kadına ne yapacağını söylerken birden duygulanıyor. Sonra böyle insanların kendisinden nefret ettiğinden falan bahsediyor. Sonra kendisine yönetilen eleştirilerden aşırı rahatsız olduğunu belli ediyor. Böyle gözleri doluyor falan. Sonra bu gözleri dolup ağlamaya başladığı zaman karşısındaki kadının onu görmesinden rahatsız oluyor. Çünkü ona göre bu durum bir zayıflık, hani duygusal olmak ve işte kendini saklamaya falan çalışıyor. Sonra birden konuyu değiştiriyor. Neyse bunun hakkında konuşmayalım falan. Hani duygularını göstermek istemiyor. Demek istediğim bu. Sonra o kadın da işte ona soruyor hani ne yap ne yapabilirim sizin için efendim falan gibisinden. O da işte çok alaycı bir şekilde e, işini yap falan diyor. Hani böyle bir E N T J bu F gribine girdiği zaman anladığım kadarıyla aşırı hassas bir insana dönüşüyor ama kendine uzatılan yardım ellerini de reddediyor. Çünkü ona göre duygu göstermek bir utanç haline gelebiliyor. Ama işte çok üzgün. Başka T grip var. Dışa dönük algılamayı çok fazla kullanmak. Bu I N T J ve I N F J'lerin başına geliyor. Az önceki F gribi de E S T J ve E N T J'lerin başına geliyor. Şimdi S'ye geri döneyim. Zaten bu S gribini böyle Amerikan filmlerinde falan izlerseniz çok klişe yani. Hani hemen kendi belli eden bir grip. Çünkü neden? S nedir? Anı yaşamak demiştik ya. Hani anı böyle çok fazla yaşamak. Hani böyle kendini işte içkiye vermek, dansa vermek. Strese girince bir I N T J ya da bir I N F J normalde olmadığı şekilde bu şekilde davranabiliyor. Hani sadece böyle içki dans falan değil yani. Hani bu filmlerde gördüğümüz hali. Ne bileyim çok fazla alışveriş yapar, çok fazla yeme içmeye verir kendini böyle. Yani normalde yapmadığı kadar yer içer, alışveriş yapar, para harcar mesela. Bu şekilde bu örnekte bir filmdendi zaten. Kız I N T J bir partide strese giriyor. Sonra gidiyor çıkıp dans etmeye başlıyor ama dans ederken de robot gibi böyle hiç keyif almadığını görüyorsunuz hani. Zaten bu S grip için şey diyorlar. İşte normalde keyif alınacak bir aktiviteyi çok stresli, keyif almadan yaparsınız. Yani neden? Mesela dans etmekten keyif alırsın ve eğlenceli bir şey ya da alışveriş yapmak, yemek yemek, bunlar hep zevkli şeylerdir ama sen gripte olduğun için bütün bu keyif alınacak aktiviteleri çok stresli, yani o anki üzüntünü geçiştirecek şekilde böyle sorunları halının altına süpürür şekilde yapıyorsun ve bunu yapmak hani normalde yapmadığın bir davranış olduğu için ayrıyeten seni daha çok strese sokuyor. Bir de E S F J için bir grip izlemiştim. Bu da T gribi. Ee, E S F J'ler normalde insanları çok seven, böyle insanlara yardım etmekten zevk alan, hizmet etmeyi seven, çok mutlu, neşeli insanlardır yani genel olarak söylüyorum. Hani böyle E S F J biriyle tanışmıştım. Bana şey demişti. Ben gece yastığa başımı koyduğum gibi uyuyabiliyorum. Hani şey demiştim ya, hiç mi derdin yok yani?
<laughs> Tabii buradan şey anlaşılmasın, tabii ki S F J'lerin de derdi olabilir de. Demek istediğim hani böyle bir kıyas yapsak muhtemelen ben S F J'lere en mutlu tip diyebilirdim. Neyse işte ama bu S F J gribe girmiş, yani mutsuz. Normalde olduğu gibi sağlıklı, mutlu, neşeli, insanlardan keyif alan birisi değil. Bu da T kullanıyor. T neydi? Analizdi. Tek bir kelimeyle özetleyecek olursak. Ama işte bu T kullanan S F J overanalyzing yapıyor. Her şeyi analiz ediyor. Her şeyde kusur buluyor. Sanırım strese girme sebebi şeydi. Ortamda e, sevmediği bir kadın vardı. Kadına diyor ki hangi dili öğreniyorsun? İşte kadın Çince öğreniyorum diyor. Neden diye soruyor. O da diyor ki tatlı geliyor. Bu gripte olan kadın da Çince bir şey söyle bakalım falan diyor. Kadın da şey söylüyor işte Çince bir kelime. Sence bu tatlı mı falan. Hani böyle kadının dediği her şeyi böyle kusur buluyor. Çok rahatsız edici gerçekten. Hani o insanlara olan e, düşkünlüğü sanki insanlara olan bir nefrete dönüşmüş yani. Hani demiştim ya başka birine dönüşüyor. Ne S F J için bu. Sonra bir de şey yapıyor ya, kızı rahatsız etmek için kızın anlamayacağı dilde bir şeyler falan söylüyor böyle. Hani aşırı stresli zaten, izlerseniz o kadar negatif enerji yayıyor ki böyle bu grip şeyleri, videoları. Hani loop'tan çok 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 daha stresli. Zaten evet, onu söylemeyi unuttum sanırım. Hani grip ve loop ikisi de çok stresli anlarda ortaya çıkar. Tamam, bunu biliyoruz ama grip çok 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 daha tehlikeli ve çok daha üzgün, stresli, mutsuz olduğunuzda ortaya çıkıyor loop'a göre. Dediğim gibi loop bana biraz daha normal geliyor. Peki gripten nasıl çıkılır? Aslında bunun da formülü tıpkı loop gibi bir, iki ve üçüncü fonksiyonlarınıza odaklanıp çıkmanız gerekiyor. Normalde neyseniz mutlu anlarınızı düşüneceksiniz. Mutlu olduğunuz zamanlarda ne yapıyordunuz? Onları yapmaya geri dönmeniz gerekiyor. Tabii bu formül. Formülü uygulamanın kolay olmadığını biliyorum. E, gripten çıkmak için bir de şey, gribe girmek için somut bir sebep oluyor genelde. Hani o sebebin ne olduğunu bulmak, işte onunla yüzleşmek. Eğer o sebebi ortadan kaldıramıyorsanız bile en azından hani o sebep yüzünden stresli olduğunuzu bilmek bile, hani sorunu bilmek bile sizi biraz olsun rahatlatır. Buradan başlayabilirsiniz. Bunun haricinde vereceğim tavsiye, yani ben de bu tavsiyeyi internetten <laughs> aldım. Ben vermiyorum aslında. Diğer bir, iki ve üçüncü fonksiyonlarınıza, özellikle bir ve ikiye odaklanmanız ve biraz kendinize merhamet etmeniz. Yani griptesiniz diye kendinizi eleştirmeyin, kendinize yüklenmeyin. Bazen yapıyoruz bunu. Hani kötü hissediyoruz, kendimizi yargılıyoruz kötü hissettiğimiz için daha da kötü hissediyoruz ama kötü hissetmek, mutsuz olmak bizim suçumuz değildir. Biz insanız, çoğu zaman düşüş durumlarımız olur böyle. Önemli olan o durumları fark edip kendimizi olabildiğince hızlı o durumdan kurtarmak. Ee, bu kadar. Yani loop ve grip'i bu şekilde anlatmak istedim. Çok fazla örnek verdiğim bir video olmadı sanırım. Yani elimden geldiği kadar çabaladım ama loop ve grip'i ben de sizinle öğreniyor sayılırım. Çok fazla sevmiyordum böyle çok stresli, negatif olduğu için bu konuları araştırmak beni de strese sokuyordu. Ama öğrenmiş oldum size anlatacağım diye araştırırken. Umarım açık olmuştur. Umarım bilgilenmişsinizdir. Umarım loop'ta veya gripte değilsinizdir. Eğer öyleyseniz de en kısa zamanda çıkmanızı temenni ediyorum. Bir sonraki videoda yeni bir seriye başlayacağım ama şu an söylemeyeceğim. Onu Instagram'dan duyururum çünkü o videoyu yapmak için sizin de sorularınıza ve yorumlarınıza ihtiyacım var. Eğer Instagram'dan beni takip etmiyorsanız nereye koyacağım? Ha, açıklamaya koyarım linki. Oradan takip edebilirsiniz. Genelde video konseptleri için bazen oradan duyuru yapabiliyorum. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.